Ev yanık kokuyor.
Ben yanıyorum, onun kokusunu alıyorsundur sen.
Faruk.
Hı.
Annem nasıl?
Sabah hiçbir şey kalmaz, merak etme.
Emin olmuştur artık İstanbullu gelin uğursuzluğunu.
Heh, tam kaynana toprağına çektin şimdi ha. Evhamlanmalar falan filan.
Faruk. Ama baksana bir yaşadığımız şeyler Allah aşkına. Bir düşünsene bak, önce bizim düğünde olanlar. Ondan sonra bu gece olanlar. Ya bir beşik durup dururken niye yansın ki? Yani ya hakikaten bu bir işaretse?
Bak sen.
Ya bebeğimize bir şey olacaksa ya da bilmiyorum. Ya ben uğursuzsam?
Ya sizin kafanız dünyayı kendinize dar etmeye çalışıyorsa? Ha? Ya belki benim bebeğim o beşikte büyümek istemiyor. Olamaz mı yani? Ya belki de beşik artık benim yakamı bırakın ben gideyim falan dedi. Ağzı yok, dili yok, kendine aleve verdi gitti. Olamaz mı? Ha?
Ne kadar düzsünüz ya. Hiç mi etkilenmedin hakikaten?
Biz de karışık olursak işleri kim çözecek?
Bir şey olmaz mı diyorsun yani?
Alacak, alacak. Çok güzel şeyler olacak. Sen kendini de bebeğimizi de üzme yeter. Gel hadi, gel şöyle. Efendim hayatım.
Ama işe diye gittim, beni eve erken çağırdın, sonra da ortadan kayboldun. Olaylar böyle gelişti değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Biraz gerildik galiba.
Faruk, soruya soruyla karşılık verme.
Hayatım işlerim uzadı. Sen beni bu gece bekleme.
Sevgilim ne demek beni bekleme ya? Yarın okulun açılışı var, ben ölüyorum heyecandan, sığamıyorum hiçbir yere. Karnımda kelebekler uçuşuyor. Nasıl seni beklemeyeyim? Gerçekten mi?
Şu an kapatmam lazım. Daha sonra konuşuruz.
Ne demek Aa, yüzüme kapattı ya. Ha, niye böyle yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Okul uçuyorum diye mi yapıyor bu? Ne yapıyor?
Ya Rabbim sen büyüksün, Ya Rabbim sen gönülsün.
Ya Rabbim. <laughs>
Durdur geçen zamanı, kullarını gülsün. Bütün saatler dursun, dert rüzgarları sussun. Aşk güneşi baktıma gülerek doğsun. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün baharıdır. Bırak sarhoş olalım, meyler aşk şarabıdır. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün baharıdır. Bırak sarhoş olalım, içtiğim aşk şarabıdır. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca,
Ya sen beni delirtecek misin adam? Gelmeyeceksin diye çok korktum.
Ya karımın yarın en mutlu günü ben unutacağım. Abla aklın alıyor mu senin bunu ya? Ha? Şimdi bak Orhan abi ne diyor? Mevsim bahar olunca diyor. Şimdi mevsim nasıl bahar oluyor abla? Benim anladığım diyor ki al karını diyor. Çık yukarı diyor.
Sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel.